Şaka değil, gerçek.
Got in your Mustang to Radiohead
185 kiloluk Berrin Duman 15 ay gibi kısa bir sürede tam 80 kilo birden zayıflayarak 105 kiloya düştü.
and climb to the roof. Talk about a future.
Doktor Gürkan Kubilay'ın metoduyla
Berrin muhteşem bir iş yaptı.
her şeyi yedi.
Never planned that one day I'd be
15 ayda 80 kilo verdi.
Bu gördüğünüz besinlerden dilediğimiz kadar yiyebiliyoruz. Miktar yok, sınırlama yok. Yani bir seçenek yok.
Peki 15 ayda 80 kilo veren Berrin Duman bu süreç içinde nelere dikkat etti?
Ben iddia ediyorum 15 ay boyunca hiçbir şekilde ne haşlanmış sebze yedim, ne haşlanmış bir tavuk falan yedim. Ya da tek salatayla bir öğünüm hiç geçmedi.
Peki bu kibrit kutusu şeklindeki beyaz peynir tabiri sizce tarihte mi kaldı bu yeni beslenme listenizde?
Yani Gürkan Kubilay'la beslenme programında kesinlikle tarih oldu. Ben asla kibrit kutusu kadar peynir yemedim.
Doktor Gürkan Kubilay'ın herkesi şaşırtan beslenme formülü ezberleri bozuyor.
Berrin muhteşem bir iş yaptı. 80 kilo vermesinden daha önemlisi şu, beslenmeyi öğrendi. Biz burada zaten onu yaptık. Diyeti unutun. Çünkü diyetler, geçmişte yapılan diyetler bugün insanların kilo almasının en büyük sorumlularından bir tanesidir. O yüzden diyet değil, doğru beslenme biçimi diyoruz biz buna.
Doktor Gürkan Kubilay bilinen diyet yöntemlerinin bu konuda yetersiz olduğunu söylüyor.
Bak bir takım diyetler var ya, yok Dukan diyeti, şu diyeti bu. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Bir insan bir diyet listesine kendi adını verebilir mi?
Biliyorsunuz Dukan diyetiyle kilo verenlerden biri de ünlü popçu Hadise. Ancak Doktor Gürkan Kubilay 1,5 ayda 13 kilo veren Hadise'nin uyguladığı Dukan diyetine karşı hayli tepkili.
2-3 günlerini kurtaracaklar diye böyle saçma sapan işlerin içerisine girenleri de buradan uyarıyorum. Dukancıları göreceğim ben. O dukancılar 3 sene 5 sene sonra bütün o verdikleri kilolar onlara yol, su, elektrik ve daha büyük kilo olarak geri dönecekler.
Şimdi söz stüdyoda. İç hastalıkları uzmanı ünlü Doktor Gürkan Kubilay doğru beslenme yöntemlerini ve daha birçok ayrıntıyı Uçan Kuş'un canlı yayınında açıklayacak.